Arkadaşlar, Zaandam'da çok ilginç bir şey fark ettim. Ben burayı görünce şey sandım. Burası kurumuş ya da işte boş su yok sandım. Ama meğerse varmış. Üstünü full yeşil yapraklardan kaplamış. Yani şuraya baktığınızda aslında zoomlayabilirsem. Şurada su olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi bu Zaanse Schans'ın içerisinden ileriye doğru gittiğimizde küçük bir Albert Heijn dükkanı karşımıza çıktı. Albert Heijn bu arada Amsterdam'da ve Hollanda'da çok yaygın marketlerden biri. Burada da şurada bir bilgi var. İlk bakkalı olduğu yazıyor. Yani büyük ihtimalle bu Albert Heijn içeriğinin ilk açılan yeri burası.
Şu anda Zaanse Schans bölgesindeyiz. Burada yel değirmenleri, işte tahta ayakkabı fabrikaları ve peynir fabrikaları mevcut. Aynı zamanda hediyelik eşya da alabiliyorsunuz ilgili fabrikalardan. Çok keyifli bir kasabası var ileride. Yemyeşil evlerin, yemyeşil bitkilerin olduğu bir ortam. Çok keyifli. Muhakkak burayı da gelecekler listenize ekleyin.
Ben de bu arada size Zaanse Schans'a nasıl geleceğinizi anlatabilirim. Bu arada tabii doğru söyleyemiyor olabiliriz. Dil çünkü farklı. Eğer doğrusu varsa tabii ki bunu söyleyebilirsiniz. Biz öncelikle Amsterdam Tren Merkez İstasyonu'ndan Zaandam'a geldik. Bu arada isterseniz direkt Zaandam tren istasyonuna gelebiliyorsunuz. Direkt şu an bulunmuş olduğumuz Zaanse Schans'a da gelebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı bir durum. Biz öncelikle Zaandam'a gelmek istedik. Yalnız öncelikle şunu söylemek istiyorum sizlere. Biz Amsterdam'da 2 günlük bir tren bileti aldık. Biz onların da o biletin de aslında burada geçeceğini düşünüyorduk ama burada geçmiyormuş. Merkez tren istasyonuna geldiğimizde bu arada bu Zaandam için 2 tane bilet aldık. Utigeest olabilir. Yani yanlış telaffuzu ya da yanlış hatırlıyor olabilirim. Utigeest'ten bindik. Direkt zaten bu arada durağın ismi Zaandam. Zaandam'dan indikten sonra biz Zaandam'da biraz gezdik. Zaandam'da gezdikten sonra da Zaanse Schans'a, yani buraya gelmek için 391 numaralı bu arada otobüse bindik. Amsterdam'da aldığınız tren bu otobüste de geçmiyor. Amsterdam'da aldığınız, Amsterdam içerisinde gezecek biletiniz burada da geçmiyor. 391 ile Zaandam'dan Zaanse Schans'a gelmek için de 5.90 euro ödedik. Yani fiyatları bu şekilde düşünebilirsiniz.
Evet, fiyatlar biraz yüksek ama günün sonunda baktığımızda burası için değer miydi? Bizce değerdi.